Biliyorum.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started.
Hiç
Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Efendim. Yapma yapma yapma. Büyükleri.
They'll be calling me royalty.
Geliyorum ha. Aa,
They say I'm dangerous, 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it.
göstermiyor ki ya.
No, no.
Oha.
They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.
Herkese selamlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Daha yeni bir video değil, kanalın ilk videosu desem daha da doğru olur. Uzun zamandır ortalıkta yoktum. Farklı kanala geçtik, farklı cihaza geçtim, farklı hesaba geçtim. En çok sorduğunuz soruları video başında cevaplayacağım, sonrasında videoya geçeceğim. Merak edenler sardırmadan izlerse sevinirim. Şimdi ilk sorunuz kanala ne oldu? Arkadaşlar kanalı sattım. Sebebini de hemen açıklıyorum. Ben biliyorsunuz iPhone sekiz oyuncusuydum. Telefondan oynuyordum. Çok da iyi oynuyordum bana göre ve yorumdaki arkadaşlara göre. Sonrasında bu cihaza işte güncellemeler geldi. Zamanı geçti şöyle böyle. Droplanmalar girdi. Ona rağmen video çıkardım. Sonra iyice zaten cihaz kökten gitmeye başlayınca ben farklı bir cihaza geçtim. iPad aldım. Beni bilenler bilir, ben çok iPad taraftarı değilim. Çok da sevmem. Sevmeyerek de oynadım. İlk başta sevdim. Ona yalan yok hani. Farklı bir şey deniyorsun sonuçta. Herkes sever. Sonradan bir hoşuma gitti. İşte videolarda güzel falan oldu bir ara. Devamında da tekrar sıkmaya başladı. Ki kazancım benim zaten son dönemler bayağı bir yükselmişti. Hani kazanç konusundan bakanlar oluyor. Yok işte para için sattı şöyle böyle. iPad'e geçtikten sonra izlenmeler var böyle on katı falan düştü. Yani ciddi bir rakam. Gidip bakabilirsiniz kanalı bulursanız. Tam böyle istediğim gibi olmadı. Ben oyundan falan da soğumuştum zaten o dönem. Sadece video çekmek için giriyordum. Böyle böyle bırakmaya doğru gittim. İşte kanalı sattım, iPad'i sattım, telefonu sattım falan. Yani kısacası bu kadardı. Şimdi hemen videoya geçeceğim. Zaten ben video başında söylemiştim.
Merak etmeyenler izlemeyebilir diye. Şimdi şuradan bir hemen eğitim sahasına girelim. Videomuzu devam ettirelim. Arkadaşlar eğitim sahasına geldik. Burada zaten çok da göstereceğim bir şey yok. Hızlı hızlı anlatacağım her şeyi. Önce bir sprey göstereyim. Nasıl sprey attığımı. Yani fazla mermi atmanıza gerek yok. on beş mermi, on mermi atsanız yeterli rakip için. Şimdi ben en başta burada genel kontrollerimi göstereceğim. Bir karakter bir dursun. Ha. Genel kontrollerimi göstereceğim. Sonrasında da gelişmiş kontroller, işte butonlar, hassasiyet derken videoyu bitireceğiz. Şuradan hemen bakabilirsiniz ayarlarıma. Gelişmiş kontroller de aynı şekilde. İsterseniz videoyu yavaşlatın, isterseniz de durdurup S S alın. Burada aradığınız bir ayar varsa. Grafikler böyle. Ses kısmı böyle. Hatta bunları fullleyeyim. Butonlara gelelim. Butonlarda ben e, yani kontrollerde direkt öyle söyleyeyim anlamayanlar için. Üçüncü kontrolde kullanıyorum. Bunu özelleştirdiğim. Daha şimdi şöyle parlaklıklarını açıp tamam, bunu S S aldıysanız ben size bunun normal kodunu da vereyim. Yalnız benim telefonumun ekran boyutuyla aynı değilse bu kontroller sizde mesela eğilme şuraya kayar. Çok abarttım da. Eğilme şuraya kayar, işte zıplama buraya kayar. Böyle şeyler olabilir. Telefonunuzun ekran boyutu benimkiyle aynı değilse bu yüzde yüz kayacaktır. Haberiniz olsun. O yüzden ben size S S alman için parlaklıkları açıp gösterdim. Oradan S S alıp teker teker yapmanız daha da sağlıklı olur sizin için. Hassasiyet kısmına geleyim. Kamera hassasiyetlerim bu şekilde. Burada da tekrar durdurarak S S alabilirsiniz. Jiroskop kısmı da bu şekilde. Ben jiroskopta özel ayarları kullanmıyorum, yani ateş etme hassasiyetini. Gereksiz buluyorum. Ama kamerada açık onlar. Daha da burada göstereceğim bir şey kalmadı sanırım. Tekrar şuradan bir sprey atalım. üç x'te de atmayı deneyeceğim. Bu videoluk buraya kadardı. Sizlerden ufacık bir ricam olacak videoyu kapatmadan önce. Kanalı yeni açtık. Yani eski kanalda biraz abonemiz vardı. yirmi iki bin beş yüz, yirmi iki bin altı yüz abone falandık. Bu kanalda da aynı desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten şu an desteğe ihtiyacım var. Ben sizler için ilk videoyu kontrol hassasiyet yaptım. Siz de benim için aşağıdan kanala abone olup videoda like atıp bolca yorum yaparsanız gerçekten çok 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 mutlu olurum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.